O an tezgahtaydık. Ee, çalışan arkadaşlar müşterilerle ilgilenirken e, birden bir gürültü koptuğunu fark ettim. Ben de ne oluyor diye bakmaya gittiğimde anne birden telaşla çocuğunu eline alıp e, biraz şoka girmişti. Hemen yanına yaklaşıp ne olduğunu anlamaya çalıştım aslında. E, boğazına bir şey takıldığını söyledi ama çocukta ciddi anlamda bir e, artık renk değişimi oluşmuştu. Hemen orada bir e, annesinden müsaade istedim. Bebeği alıp Heimlich müdahalesini yaptım. Çok şükür bir iki hamleden sonra nefes almaya başladı zaten.
Soğukkanlı da bir hareket aynı zamanda.
E, evet gerektiriyor. Yani çünkü bir de bebekti. E, fazla bir basınç da uygulayamadım. Ama çok şükür yani bir iki hamleden sonra çocuk nefes almaya başladı.